Egeyön T V'nin değerli izleyenleri, yine önemli konu ve konukla beraberiz. Kiminle beraberiz? Pamukkale Üniversitesi Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliği Fakültesi Geoteknik Anabilim Dalı Başkanı Yüksek Mühendis Sayın Doçent Doktor Devrim Alkaya ile beraberiz. Devrim Bey ile neden bir araya geldik? Öncelikle bir merhaba diyeyim. Devrim Bey, öncelikle geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Davetiniz için ben teşekkür ederim.
Neden beraberiz Devrim Bey ile? Henüz ayağının tozuyla deprem bölgesinden geldi. Deprem bölgesinde incelemelerde bulundu. Aslında direkt o konuyla başlamak istiyorum. Devrim Bey, inşaat mühendisi arkadaşlarınızla deprem bölgesine gittiniz. Gidişinizdeki amaç neydi? Önce bununla başlamak isterim.
İnşaat Mühendisleri Odası Denizli Şubesi, Şube Başkanlığımız, Denizli'de hizmet üreten inşaat mühendisleri, inşaat mühendisliği bölümü öğrencileri ve inşaat mühendisliği bölümümüz öğretim üyelerini davet ederek bir teknik inceleme için hazırlık yaptı. Ve biz çarşamba akşamı yaklaşık on öğrenci, öğretim üyesi olarak ben ve Profesör Doktor Halil Karahan ve Denizli'de hizmet üreten yaklaşık kırk civarında da inşaat mühendisi hep beraber Denizli'den yola çıktık.
Hı hı.
Seçtiğimiz nokta Hatay bölgesi oldu.
Hı hı.
Hatay'a gittik. Bir gün boyunca Hatay'da Antakya, İskenderun ve diğer noktaları gezerek orada yaşanan depremi gördük, etkilerini gördük ve bir noktada depremin tozunu, oradaki enkazın tozunu yuttuk ve geri döndük.
Hı hı. Aslında amaç burada bir analiz yapmak e, ve bu bilgileri literatüre kazandırmak mıdır amaç?
Aslında biz tabii kırk kişi gibi, elli kişi gittik, büyük otobüsle gittik.
Hı hı. Hı hı.
Belki dönerken binlerce kişi, Denizli nüfusu kadarlık bir kalabalık olarak döndük. O bilgileri Denizli'ye getirdik.
Hı. Evet.
Denizli'de statik hesap yapan, yapı denetimde çalışan, hazır beton sektöründe çalışan mühendislerin orayı görmesi çok önemliydi.
Evet.
Amacımız orayı görmek ve Denizli halkına depreme dayanıklı yapı üretmek için oraya gidildi ve gelindi.
Hocam Denizli'ye döneceğiz. Programımızın sonuna doğru Denizli'yi anlattırmaya çalışacağım hocama. Ama önce orada neler gördüğünü merak ediyoruz. Nedir hocam? Yan yana olan binaların birinin yıkıldığını, birinin ayakta kaldığını, kiminin zeminden devrildiğini, kiminin beş katlı binanın adeta toz gibi kaldığını gördük. Ya bunun sebebi nedir? Biri böyleyken diğeri neden böyle? Siz bunu nasıl gözlemlediniz orada?
Bunu birebir Antakya'da ve İskenderun'da gördük.
Hı hı. Hı hı.
Bunun tek bir nedeni var.
Yapı malzemesi, yapı kalitesi ve mühendislik hizmetlerinin doğru uygulanıp uygulanmaması.
Hı hı.
Bizim hedefimiz inşaat mühendisi olarak sağlam zemin ve sağlam yapıdır.
Evet.
Eğer zemininiz sıvılaşabilir, yumuşak, bir yanal yayılma olabilecek bir bölgedeyse bu durumda yapı ya döner ya komple oturur ve kullanılamaz hale gelir.
Hı hı. Hı hı.
Bizim burada sağlam zemine ihtiyacımız var.
Hı hı.
Fakat sağlam zeminin de istediği husus nedir diyecek olursanız sağlam yapı ister.
Evet. Hı.
Çünkü zemin sağlamlaştıkça depremin enerjisini direkt yapıya aktarır.
Hı.
Eğer yapıya aktardığınız deprem yükü yapının taşıyabileceğinden daha büyükse yapınız göçer.
Hı.
Deprem yönetmeliklerine tam olarak uyulmaması, kaliteli beton dökülmemesi, bizim inşaat demiri dediğimiz bir işimiz var. Çeliktir aslında. O demir işçiliğinin düzgün yapılmaması, kiriş kolon bağlantılarında hassas bir demir işçiliği gerekir.
Hı hı. Hı hı.
Depremde etkili olan ana unsur boyuna donatılar değil, enine donatılardır.
Hı hı.
Etriye dediğimiz husustur. Onun bir bağlanma tekniği vardır. Mafsallaşan bölgelerde, yani kiriş kolon bağlantı noktalarında deprem yönetmeliğinin emrine uygun bir biçimde sıklaştırma gerekir. Bunlara dikkat edilmediği takdirde maalesef yapı depremde dayanamaz. Gördüğümüz husus budur.
Ee, hocam yine çok fazla gündeme geldi. Kolon kesildi. Kolon kesildi. Siz bu özellikle Hatay'ın ciddi bir yıkım yaşamasının ana sebeplerinden biri olduğunu, bu olduğunu düşünüyorsunuz. Ya da bunu nasıl gözlemlediniz orada?
Şimdi depremde yıkılması meselesine baktığımız zaman yapı malzemesi kalitesi, demir işçiliği ve taşıyıcı sisteme müdahale.
Hı hı. Hı hı.
Taşıyıcı sisteme eğer müdahale edilir ise kolon kesme gibi, kiriş kırma gibi bir durum doğarsa bu durumda yine artık mühendisin hesapladığı bina olmayacaktır ve depremde yıkılacaktır.
Hı hı. Evet.
Bir başka hususta yapının üzerine ilave katlar ağırlık yüklenmesi.
Hı hı.
Bu durumda da yine yapı dayanamayacaktır.
Hı hı.
Biz şunu da gözlemledik. Duvarların da çok etkili olduğu bence ortaya çıktı.
Hı hı.
Hesaplarda duvar yükü olarak görülür.
Evet.
Depremde bir katkısı yokmuş gibi hesaplar yapılır ama öyle değil bence. Zemin katlarda, duvarın olmadığı yerlerde yapı yanal ötelenmeye dayanamadı ve göçtü.
Hı hı. Hı hı.
Bununla ilgili zemin kat, batar kat dediğimiz asma kat ve onun üstündeki kat mağazaya çevrilmiş.
Evet. Aynen.
Tüm duvarlar alınmış ama o bölüm komple tost gibi ezilmiş, üstteki sapasağlam duruyor.
Evet.
Aradaki fark nedir? Beton aynı, demir işçiliği aynı, her şey aynı. Birinde duvar var, birinde yok. Demek ki duvarlarımız bile yerinde kalacak.
Hı hı.
Bir yapı hangi amaçla planlanıyorsa, projelendirildiyse o amaçla kullanılacak. Ben burada alışveriş merkezi kuracağım, yıkın duvarları.
Hı hı.
Veya ben burada Garaj yapacağım kolonu kesin demeye, yapısal hiçbir hataya deprem müsaade etmiyor. Kesinlikle affetmemiş. O yapılar komple inmişler.
Yıkımın en büyük sebeplerinden biri diyor musunuz?
Yapını, yıkımın en büyük sebeplerinden birisi, orada tabii sorunlu zemin bölgesi var.
Hı hı.
Zemin büyütmesi olayını orada birebir gördük.
Hı hı.
O Asi Nehri kenarında zemin büyütmesi yaşanmış.
Hı.
Nehir kıyısı boyunca sağlam kalan yapı yok. O bölgede sıvılaşma olmuş. İskenderun taraflarında deniz kenarında sıvılaşma olmuş. Yoldaki e, bizim altyapı bacalarının tamamı yukarı çıkmış.
Hı hı.
Tamamı yukarıda. Ya bir, bir buçuk metre kaldırmış o bacayı, yolun üstünde duruyor tüm bacalar. Yani bu ancak sıvılaşma dediğimiz durumla ortaya çıkar.
Hı hı.
Yapılarda bir yirmi beş otuz santime varan oturmalar meydana gelmiş, kum fışkırmaları olmuş. Ancak şunu gördük, o sıvılaşan alanlarda depreme çok büyük bir depremin etkisi yapılara aktarılmadığı için yapılar ayakta kalmış, insanlar ölmemiş.
Hı.
Ama sağlam zemin denilen yerde yapı sağlam değilse kat kat inmiş ve maalesef kurtulan olmamış.
Hı hı. Her şeyin bütünlüklü yapılması gerekiyor.
Evet, hepsi sağlam olacak.
Hepsi sağlam olmalı.
Deprem asla affetmiyor hatayı. Biz bunu gördük.
Evet.
Hele bu büyüklükteki bir deprem, yani neredeyse karasal depremlerin en büyüklerinden biriyle karşılaştı ülkemiz.
Evet. Ve iki deprem.
İki deprem arka arkaya oldu.
Evet.
on bir bin civarında artçı oldu ve bu durum tabii insanları hem ruhsal açıdan etkiledi hem de yapıları yordu. Yani yapılar yoruldukça sürekli yıkımlar da artçı depremlerle devam ediyor gördüğünüz gibi.
Aynen. Hocam, e, Denizli'ye geçeceğim ama ben görüyorum ki önünüzde notlar var. Şöyle bir durum var sayın seyirciler, şunu aktarmak istiyorum. Daha önceki çektiğim programlarda da söyledim. Ben gazeteci olabilirim. Ben e, ya da siz bu konuyla ilgili olabilirsiniz. Ama bir de bu işi bilenler var. Bu işin uzmanları var. Ben aklıma gelmeyen sorular olabilir benim. Yani e, belki de çok önemli hususları atlıyoruz bazı şeylerde. Onun için hocama diyeceğim ki şimdi önünüzdeki notlardan benim aklıma gelmeyen bize aktarabileceğiniz ne var?
Şimdi depremin büyüklüğü, ilk deprem yedi nokta yedi diye açıklandı.
Evet.
Bazı kaynaklar yedi nokta sekiz diyor. Depremin derinliği neredeyse sekiz buçuk kilometre.
Evet.
İkinci deprem yedi nokta altı büyüklüğünde açıklandı.
Hı hı.
O depremin derinliği de yedi kilometre.
Hı hı.
Neden bu kadar büyük bir yıkımla karşılaştık? Çünkü her ikisi de hem magnitüt olarak, büyüklük olarak çok büyük, hem de derinlik açısından çok sığ depremler. Sığ depremler çok büyük hasara yol açıyorlar.
Hı hı.
Bizim ülkemizin tektonik yapısı açısından olaya baktığımız zaman Türkiye'de olan depremler sığ depremlerdir ve hasar yapıcı depremlerdir. Ve bu büyüklükte bir enerjinin dışarıya çıkmasıyla da çok büyük bir hasar oluşmuştur.
Hı hı.
Yerleşim yerlerinin hatalı seçilmesi ve o yerleşim yerine uygun İnşaat mühendisliği, zemin mekaniği, geoteknik uygulamaların biraz göz ardı edilmesi, bir şey olmaz, idare et derken böyle bir acı tablo ile karşılaşılmıştır. Artık bizim şunu söylememiz gerekiyor.
Hı hı.
Asla idare et durumu yok. Burada inşaat mühendisliğini son en ileri seviyede kullanmak, zemini en iyi şekilde iyileştirmek, ıslah etmek ve güçlü yapılar projelendirmek, yerinde de uygulamayı bir fiil kontrol etmek.
Hı hı. Evet.
Artık bu ülkenin inşaat mühendisliği hizmetlerinden daha fazla yararlanma vakti gelmiştir.
Evet.
Gördüğümüz gibi inşaat mühendisliği hizmetlerinden yeterince yararlanmamanın acı sonuçlarını yaşıyoruz.
Daha şu, aslında şöyle de bir durum var. Biz bu işleri müteahhitlere bırakıyoruz bazen. Böyle de bir durum olmuyor mu hocam?
Serbest piyasa koşullarında şantiye şefliği hizmeti yapmayacak ve çok az parayla bu işin imzasını atacak kişilerin aranıp bulunması.
Hı hı.
Bu aslında bir projenin üretilmesi, projenin çizilmesi değildir. Analizdir, mühendislik hizmetidir, defalarca düşünmektir ve en sağlam tasarımı bulmaktır. Günler alır. Halbuki vatandaşın dilinde benim evi çiziver gibi bir cümleyle karşılaşıyoruz. Bu bir analizdir.
Maalesef.
Çizmeyle olmuyor gördüğünüz gibi.
Maalesef.
Ama bunun da bir emeği vardır. Bunun artık hissedilmesi, anlaşılması lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ucuzcu anlayıştan vazgeçmemiz lazım. Gördüğünüz gibi.
Kesinlikle. Hocam artık Denizli'ye dönmek istiyorum. Ee, şöyle bir giriş yapmak isterim. Halil Kumsar hocamız her defasında söylüyor. Burada en yüksek altı nokta sekiz şiddetinde deprem olacak. Ee, Celal Şengör, Naci Görür hocalar diyorlar ki Menderes Graben'ine dikkat. Bakın burada deprem olacak. E, hocam biz biliyoruz artık bunu da. Denizli buna hazır mı? Biz sizden dinleyelim.
Şimdi Denizli'de meydana gelebilecek en büyük deprem büyüklüğüyle ilgili olarak ben de bir çalışma yapmıştım geçmişte.
Hı hı.
Bu yaptığım çalışmada altı nokta üç gibi bir rakama ulaşmıştık.
Hı hı.
Geçen e, Honaz Tüneli'nin depremselliği ile ilgili bir çalışma yaptık.
Hı hı.
O Denizli Honaz çok yakın biliyorsunuz. O zaman da altı buçuk büyüklüğünde bir depremin bu bölgede olabileceğini hesapladık.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani daha büyüğü olur mu olmaz mı bilemem ama benim yaptığım hesaplara göre biz Denizli'de maksimum altı buçuk büyüklüğünde bir deprem bekliyoruz. Peki altı buçuk şu an meydana gelen yedi nokta yedi ile karşılaştırılınca küçük bir deprem midir? Kesinlikle hayır. Çünkü o bölgedeki faylar doğrultu atımlı faylardır.
Hı hı.
Bu bölgedeki faylar ise normal faylardır. Burada bir horst graben yani yükselme ve çökme bölgeleri var.
Evet.
Denizli gördüğünüz gibi bir çöküntü alanında, bir ovada yerleşmiştir.
Kesinlikle.
Bütün Ege bölgesi aynı durumdadır ve bu bölgede Biz yakın alan bölgesi deriz deprem mühendisliğinde. Nereye giderseniz gidin aktif faylara on kilometreden daha yakınsınızdır.
Ve şöyle bir hemen katkıda bulunayım hocam. Gediz ve Menderes grabenlerinin kesişim yeri Sarayköy.
Evet, yani biz nereye gidersek gidelim aktif faylara on kilometreden daha yakınız.
Hı hı.
Ancak fayların uzunlukları üretebilecekleri deprem büyüklüğüyle ilişkilidir.
Hı hı.
Denizli bölgesindeki en uzun fay yirmi kilometre civarında. Son Kahramanmaraş depreminde oluşan yüzey kırığının uzunluğu üç yüz elli kilometre.
Evet.
Yani aradaki farkı görebilmeliyiz.
Kesinlikle.
Dinar depremi altı nokta birdir ve Dinar'ı yerle bir etmiştir. Denizli'de de o boyutta bir deprem olursa benzer hasarı beklemek mümkündür. Ancak Denizli'nin şöyle bir şansı var.
Hı hı.
Yani ben bir Denizli inşaat mühendisi olarak Denizli'de çok uzun yıllar proje kontrolü yapıldı İnşaat Mühendisleri Odası'nda ve nitelikli proje üretilmesi sağlandı, bu bir.
Hı.
Yapı denetime geçen ilk pilot illerden birisi Denizli'dir. Bu da olumlu bir gelişmedir. Ama yapı denetim sisteminde de revize edilecek hususlar var, onu da söyleyeyim.
Kesinlikle.
Üçüncüsü, hazır betona ilk kavuşan illerden birisi Denizli'dir.
Hı hı.
Bu da olumlu bir unsurdur. Denizli'deki İnşaat Mühendisliği Bölümü, yani Pamukkale Üniversitesi'nin varlığı ilk başta dokuz Eylül Üniversitesi Denizli Mühendislik Fakültesi'dir.
Hı hı.
Kuruluşu bin dokuz yüz yetmiş altıdır. yetmiş altıdan günümüze neredeyse elli yıllık süreçte Denizli'ye bir kalite getirmiştir. Yetiştirdiği mühendisler Denizli'de kalmıştır ve hizmet üretmişlerdir.
Köklü reformlar Denizli'nin yanında oldu.
Evet, Denizli o açıdan biraz daha şanslı bir kenttir. Yani iyi bir mühendislik hizmeti Denizli'de üretilmiştir.
Hı hı.
Şunu ancak hatırlamamız gerekir.
Hı hı.
bin dokuz yüz yetmiş beş yetmiş altı yönetmeliğimiz var. Daha sonra doksan dokuz depremi sonrasında yönetmeliğimiz yenilendi.
Hı hı.
iki bin yedide bir revize oldu.
Hı hı.
iki bin on sekizde yeniden bir revize ve iyileştirmeler yapılarak yeni bir yönetmelik yayınlandı. Bizim yapı stoğumuzun büyük bir bölümü bin dokuz yüz yetmiş beş yönetmeliği öncesidir.
Hı.
Ve bin dokuz yüz yetmiş beş yönetmeliği sonrasıdır. Şimdi milat kabul edebileceğimiz en iyi mühendislik açıdan yönetmelik doksan dokuz yönetmeliğidir.
Hı.
Miladımız o. bin dokuz yüz doksan dokuz yönetmeliği öncesi inşa edilen yapıların hızla ya güçlendirilmesi ya da yenilenmesi gerekir.
Elzem.
Yani doksan dokuz öncesi yapılarımız nerede yoğunlaşıyor?
Hı hı.
Kaç katlı, durumu nedir? Bunu hızlıca işte Merkez Efendi, Pamukkale belediyelerimiz, Büyükşehir Belediye'miz, vilayetimizin desteğiyle belirleyerek o bölgelerin kentsel dönüşüme açılması, Yenileme çalışmaları için vatandaşa belki ekonomik destek verilmesi, başka çözümlerin bulunması ile Denizli ilerleyen dönemde olabilecek büyük depremden kendini koruyabilir ya da en az hasarla atlatabilir.
Hı hı.
Çözüm budur.
Ee, hocam şunu da sormak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Özlem Hanım'la, Mimarlar Odası Başkanı'yla röportaj yaptım. Ve onlara, o da yönetmelikte şu hususa dikkat çekti. Bize olabildiğince dar zemin ve bodrum katı çizdiriyorlar. Ağırlığı üst katlara vermemizi istiyorlar. Sizin bu konuda yorumunuz nedir? Bunu, bunu nasıl görmeliyiz? Yani bu doğru bir şey mi?
Şimdi depreme dayanıklı kent, depreme dirençli kent diye bakmak lazım.
Hı hı.
Yani tekil ölçüden bakarsak bir yere varamayız.
Hı hı.
Bu işin daha imar planlarının düzenlenmesinde hangi yerlerin kaç katlı yapılaşmaya uygun, nereleri imara açalım sorusu, yani daha şehrin planlama aşamasından başlamamız gerekiyor. Bu birinci husus.
Evet.
Daha sonra harita mühendislerinin arsa üretimi. Üçgen bir arsaya üçgen bir yapı yapılıyor ve bu yapının depreme dayanıklı olması bekleniyor. Yani arsa üretimlerinin düzgün çerçeveli binalar yapmaya uygun olması gerekiyor.
Hı hı.
Bakın, harita mühendisliği ile deprem arasında nasıl bir ilişki var denir. Ama sizin arsanız bir trapez yamuk şeklindeyse, üçgen şeklindeyse inşaat mühendisi ne yapabilir?
Hı.
Yani ne yaparsanız yapın depremden bir miktar feragat edersiniz.
Evet.
Ve güvenlikten feragat edersiniz.
Evet.
Daha sonra mimari projeye gelir iş.
Hı hı.
Mimarlarımızın da artık deprem olayına hakim olmaları gerekir. Depreme dayanıklı mimari tasarım nasıl olur? Çerçeveler nasıl oluşturulur? Perdeleri yapmak nasıl olur? Bütün bunları düşünerek mimari tasarım yapmaları gerekir. Ve arkasından inşaat mühendisleri de yönetmeliklerimize uygun, deprem yönetmeliğimize uygun, inşaat mühendisliği kurallarına uygun yapıyı, üst yapıyı projelendirmeleri, jeoloji, jeofizik ve zemin mekaniği uzmanı inşaat mühendislerinin birlikte çalışarak zemini iyileştirme, zeminde alınması gereken önlemler nelerdir?
Hı hı.
Bütün bunları önce analiz edip sonra iyileştirme projelerini hazırlamaları ile biz depreme dayanıklı yapıyı tasarımlandırabiliriz. Ama gördüğünüz gibi iş sadece tek bir mühendislik dalına kalmıyor.
Kesinlikle.
Bu bir ekip çalışması, topyekün.
Topyekün. Topyekün. Aynen öyle. Hocam son bir soru sormak istiyorum artık.
Buyurunuz.
Ee, hocam malumunuz Laodikya depremini hepimiz biliyoruz. Yıkmış. Kolesya depremi yıkmış. Ve insanlar Başkarcı'ya doğru gitmişler. E, şu anda yapılaşmamız da biraz daha şöyle yukarılara doğru gidiyor.
Geçen gün yine Jeoloji Mühendisleri Odası Başkanı ile yaptığım röportajda dedi ki Denizli'nin ovası sıvılaşmaya müsait. Sizin, e, siz zemin uzmanısınız. Nedir? Ovadaki tehlike nedir? Bize bir de sizden dinlemek isteriz.
Şimdi Denizli'de yaklaşık iki yüz elli üç yüz yılda bir periyodik olarak büyük deprem gelmiş ve antik kentler yıkılmış, yerleşim yerleri değişmiş.
Hı hı.
Bizim Denizli Kaleiçi bölgesine yerleşme nedenimiz de muhtemelen o depremler zaten.
Evet, evet.
Daha sonra Kaleiçi yetmeyip kent büyüyerek bu hale geldi. Şimdi biraz evvel söylediğim gibi sadece zemin sıvılaşacak, buraları terk edelim cümlesiyle bir yere varamayız. Mühendisler bulundukları, eğer yapı güçlendirilecekse o yapıyı güçlendirmeleri mümkün ama yeni imara açılmış yeni arsalarda ise zemin durumunu değerlendirirler ve iyileştirme ile ilgili yapılması gereken bir husus var ise ki günümüzde jet grout yöntemi, enjeksiyon yöntemi, kazık temel sistemleri gibi bizim depreme dayanıklı yapı üretebileceğimiz çok mühendislik yöntemi vardır.
Hı hı.
Yani ben zemin mekaniği uzmanı olarak şunu söyleyebilirim. Sorunlu yerleri iyileştirelim. Eğer sorunlu bir yer imara açıldıysa ya vazgeçelim ya da biraz mühendislik anlamda para harcayıp iyileştirmeleri yapalım. Sonra da sağlam üst yapıyla depreme dayanıklı tekil binalar ve bunların birleşmesiyle de dayanıklı mahalleler, dayanıklı kentleri oluşturalım.
Hocam çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Ee, sayın seyirciler, ben hocamdan aldığım aklımda kalan şey şu. İşte belediyeler depreme hazırlansın. Mühendisler depreme hazırlansın. Mimarlar hazırlansın. Yok. Hep beraber yapmamız lazım. Ki insanlarımızın da buna alışması gerekiyor. Bütün her şeyi yerli yerinde yapmamız lazım ki tekrar binlerce canımız gitmesin. Öncelikle bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir duyuru daha yapmak istiyorum. Devrim Hocam'la röportajlarımız, programlarımız devam edecek. Çünkü bizim bu konuyu gündemde tutmamız gerekiyor. Denizli için en iyisini bulmamız gerekiyor. En iyisinin yapılması için herkesi harekete geçirmemiz gerekiyor. Ben verdiğiniz katkılardan dolayı çok teşekkür ederim.
Davetiniz için ben çok teşekkür ederim. Bütün izleyicilerimize saygılarımı sunuyorum.
Görüşmek üzere hocam.